Merhaba arkadaşlar, bugün çok kişinin bilmediği bir konuya değineceğiz Brawl Stars için. Arkadaşlar, bildiğiniz, yani çoğu kişinin bildiğine göre iki bin on dokuzdan önce gelen herkese oyuna Yıldız Shelly kostüm bedava arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere e, bu Yıldız Shelly iki bin on dokuzdan sonra gelenlere verilmiyor. O yüzden e, buna benzeten birkaç yer var. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Yani tahminen diyorum ama bence ajan, yani Challenger Colt da bence bedava gelecek arkadaşlar. Challenger Colt'la Yıldız Shelly çok aşırı benziyor arkadaşlar. O yüzden bu zaten zombi bir geldi bildiğiniz üzere. Zebani Bo geldi. İşte bunlar geldi arkadaşlar. Bunlara henüz saniyeleri geldi. Kaç gün önce gelecekleri geldi arkadaşlar. O yüzden Challenger Colt mesela ne zaman gelebilir? iki üç gün sonra gelebilir. Ee, mesela yirmi sekiz Ekim gibi gelebilir arkadaşlar Challenger Colt. Eğer e, elmasla satın alınabilecek bir kostüm olsaydı önceden yazardı. Şimdi arkadaşlar bu, bu Colt kostümü de sakın kaçırmayın arkadaşlar. Bunu bir daha alamazsınız. Bir ay teklifi var. Bu bir ay içinde Challenger Colt'u alanlar alabilir. Yani Yıldız Shelly'yi almadığım için pişmanım ben. O zaman yüklemediydim, almadıydım. Ama Challenger Colt geliyor. O da çok güzel bir kostüm. Onu almayı sakın unutmayın. Ee, videonu, videomuzu yavaş yavaş sonlandırmaya başlayalım. Challenger Colt mesela şey var arkadaşlar, yeni bir aksesuar geliyor Colt'a. O da aşırı güzel. Bir mermi atıyor ama duvarları kırıyor. Videomuzun sonu bu kadar arkadaşlar. Sakın almayı unutmayın arkadaşlar. Yıldız Shelly'yi almadım, pişmanım. Siz alın ama. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.